Ramazan hocam. Üstad.
Evet. Değerli izleyiciler, bugün pehlivanlarımız da göçte. Türk'ün ata sporu yağlı pehlivan meydan güreşlerinin kispet giymiş güreşçileri burada. Hocası da burada. Seni bir tanıyalım.
Ben Selçuk Sönmez, Denizli Acıpayamlıyım. Merkezden de Belediyesi çalışıyorum.
Evet.
Orada antrenörlük yapıyoruz. Güreşlere devam ediyoruz. Allah'ın izniyle en iyi var Allah'ın izniyle kırk var var Kırkpınar gittiğimiz Türkiye'nin her yerinde derece hem minderde hem yağlıda en iyi şu an Denizli'de biz varız.
Ee, bayağı güreşçin var mı? Dereceler? He.
Bunu da hala aynı iş yapıyoruz. Zaten bunun içinde
Yoğurdu meşi diyen olmaz.
demez. Her koyun kendi bacağına asılır.
Ama bakalım bakalım şöyle.
Onları da tanıyabilirsiniz. Hepsi de bu memlekette hepsi yok.
Bunlar hepsi bizden e, her ana pehlivan doğurmaz.
Serinhisarlı Ramazan.
Bu pehlivanların kıymetini bileceğiz. Ancak tarnayla Kırkpınar'da derece alınmaz. Bunlar et yiyecek.
Aynen.
E, belediyemiz destek veriyor mu?
Veriyor sonuna kadar. Hem Şeniz Başkan ilklerin başkanı yani.
Evet.
Hiç kimsenin yapmadığını yaptı. Denizli tarihi yazdı. Ege'nin en büyük orga, şey e, iki çift minderli salonunu yaptı. Evet. Güreş yaptı ve seneye Mayıs'ta, Mayıs'ın yirmi beşinde güreş yapacak. Organizasyon yine yapacak, devam ettirecek. Yani en iyi yani bir kadın bir yağlı güreş birliğine ilk kadın aday. Hani yani her şeyin ilki Şeniz Başkan'dı. Ben Allah razı olsun diyorum.
Evet.
Teşekkür ederim kendine.
Türklerde kadın erkek yan yana yürür. Merkez Efendi'nin, Deniz'in bir şansı var. O da Şeniz Başkan mı?
Evet, Şeniz Başkan.
Tabi bunu yaptıklarıyla anlatacağız.
Of efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin yayla yolunda?